Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Arkadaşlar bakın sizinle muhabbet kuşu için mama yapımını göstereceğim. Biliyorsunuz ki kuşumuz yavruya arkadaşlar. Onun için ilk önce 4 tane havucu rendeliyoruz arkadaşlar. 4 tane havucu rendeleyin. Yani ilk malzememiz havuç. Ondan sonra irmik, yumurta ve bebek bisküvisi arkadaşlar. Havucumuzu rendeledikten sonra bebek bisküvilerimizi rendeliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bebek bisküvileri ve havuzumuz burada. Videonun sonunda kuşumuzu göstereceğiz arkadaşlar. Bunun için ayrı bir video da yapsam. Arkadaşlar. 4 havuz çok gelirse arkadaşlar 2,5-3 tane havuz da koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bisküvimizi ve havuzumuzu rendeledik ve böyle oldu. Şimdi yumurta koyacağız arkadaşlar. Yumurtamızı rendeliyoruz. Şöyle küçük dilimlerle rendeliyoruz. Rendeleme işlemimiz yapılıyor. Bu arada 2,5 tane yumurta koyacaksınız. Ve son yumurtamız arkadaşlar. Ben videoyu kesiyorum. Şöyle bir görüntü oldu. Şöyle bir görüntü elde ettik. Ve son olarak bir avuç irmik koyacağız arkadaşlar. Bir avuç irmiğimizi döküyoruz arkadaşlar. Biraz daha. Ve karışım oluyor. Şimdi bunu karıştıracağız arkadaşlar. Havuç turuncu bir renk verdi buna. Ve bunu kuşunuza arkadaşlar minik kaplarla verebilirsiniz. Yem kaplarını içine koyarak verebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bir kuşunuz şunun seriğini yer. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.